Zeynep. Ne oldu? Konuşmaya yüzün yok değil mi?
Ne diyorsun ya sen?
Bana laf ediyordun. Sen de iki günde Kerem'in kankası oldun.
Bir şeyden haberin yok senin, tamam mı? Bilip bilmeden konuşma.
Sen itiraf etsene kızım. Kendini kurtarmak için yalaka olmuşsun işte.
Bana bak. Ben senin kızın değilim, yalaka da değilim. Sana hesap vermek zorunda da değilim, tamam mı?
Zorundasın. Ben senin için neler yaptım biliyor musun?
Bilmiyorum, bilmek de istemiyorum. Bir dakika ya. Ne yaptın sen?
Ufuk. Ha Ufuk ya vallahi siparişin hiçbirini getirmediler ya.
Kerem Bey ya çıkmaya kalkarsa?
Daha şimdi geldi o ya. Çıkmaz daha. Çok sağ ol.
Bir şey yapmadım. Ne yapacağım?
Kerem'in arabasını sen mi bozdun yoksa?
Evet. Biraz da o acı çeksin istedim. Ama olmamış işte yine.
Geri zekalı herif. Ölüyorduk senin yüzünden ikimiz de.
Ne diyorsun ya? Senin ne işin vardı o arabada?
O arabada bir başkasının olabileceğini düşünemedin değil mi? Bir bebek de olabilirdi, annesi de olabilirdi. Kaldı ki kimse olmasın. Kerem'i öldürsen mutlu mu olacaktın ha?
Ben düşünemedim ya.
Neyse ki ikimiz de ucuz kurtulduk.
Affet beni Zeynep gerçekten. Ben o arabayı boz...
Sus, sus. Sakın bundan da bahsetme, tamam mı? Kerem duyarsa seni mahveder. Ayrıca ben Kerem'in kankası değilim. Asla da olmayacağım. Anladın mı?
Abi Reyes gelmez bizim takıma ya.
Abi nereye gelmez reis? Kendi dedi geliyorum diye adam ya.
Ya oğlum her sezon Reyes, Reyes, Reyes. Sabri Reyes ne etmiyor işte ya. Abi hayırdır nedir?
E, yok bir şey ya. Uykumu alamadım.
İyisin değil mi?
Hı. Bir şey soracağım ya.
Sorma.
Ama Kerem...
Can sorma demedim mi?
Tamam tamam. Anlaşılmıştır, sormuyoruz.
Telefonu versene. Ya Ufuk. Bak ne diyeceğim. Şey, seni birazdan arayacağım. Bir şey isteyeceğim. Hı hı. Aynen şey, işte okula getirirsin. Bugün. Tamam. Hadi. Arayacağım. Tamam. Hadi.
Gece geldi.
Ne haber Can?
İyidir, senden ne haber?
İyiyim ben de. Diyorum ki neler oluyor oralarda acaba?
Neredesin kızım ya? Çatladım meraktan.
Geldim işte.
Ee ne öğrendin?
Hiçbir şey öğrenemedim ya. Can'la konuştum ama Kerem de ona bir şey söylememiş ki.
Ya ne garip bir durum ya. Ya anlamıyorum o kızın Kerem'in yanında ne işi var ya?
Kerem'e sorsam.
Hayatta olmaz.
Geliyor seninki.
Bir dakika baksana sen. Bundan sonra beni görürsen yolunu değiştir tamam mı? Selam verme. Hatta sakın benimle konuşma bir daha. Çok da meraklıydım sanki. Haklıydın. Keşke seni dinleseymişim. Ben Zeynep.
Okulda adını bilmeyen yok. Yağmur.
Memnun oldum.
Okul çalkaladın yine.
Ne yapmışım ki?
E, sabah Kerem'le birlikte geldiniz ya.
Ee, ne alaka?
Görürsün. Kesin bir pislik çıkacak bundan.
Ya kusura bakma da sen biraz fazla mı karamsarsın, bana mı öyle geliyor?
Ya kusura bakma ama sen çok mu safsın, bana mı öyle geliyor?
Hadi ya. O zaman bak ben sana aslında ne olduğunu anlatayım da en azından bir şahidim olsun. Biz şimdi Melis'le kalacaktım ben.
Sınıfı iyice kontrol et. Kimse yokken koy, tamam mı?
Zeynep'e değil mi bu?
Sen ne kadar çok soru sormaya başladın Can. Hadi. Kardeşimsin ya. Kaybettim sandım. Ne haber?
Konuşmayacaktım seninle ama.
Ne oldu?
Ne oldu dün gece?
Arıza çıkarmayacaksan anlatayım.
Arıza çıkaracak bir şey yapmadıysan dinleyeyim.
Al işte ya.
Tamam, dinliyoruz tamam hadi anlat.
Yuh ama ya. Nasıl bir oyun oynamışlar kızım sana?
Sorma.
Bir de bir pislik çıkmaz diyordum bundan.
Mecburen.
Ya nasıl mecburen?
Yani şöyle ki zaten yaptı yapacağını daha ne yapabilir?
Beni dinle. Bir daha asla güvenme onlara.
Sana güvenebilir miyim peki?
E sence?
Ya biliyor musun bu okula gelmeyi hiç istemedim aslında.
Neden?
O tiki conconlar yüzünden. Ya hepsi ayrı bir manyak. Bir sen bir de Barış var onlar gibi olmayan.
Öyle diyorsun yani.
Öyle. Yani ikiniz de çok farklısınız onlardan.
Tamam tamam. Bu kadar iltifat yeter.
Ee sen anlat. Yani senin ailen mesela ne yapıyorlar?
İş anlamında mı?
Hı. Yani mesela benim babam denizciymiş. Annem de terzi. Gerçi modacı deyince daha havalı oluyor galiba.
Ee, şey, ya annem genel müdür.
Hı.
Hani babam vefat ettikten sonra şey oldu, o geçti şirketin başına.
Hı hı. Benim babam da işte bir sefere çıkmış, bir daha da geri dönmemiş. Yani annemden başka kimsem yok.
Benim de.
Vay be, bayağı ortak noktamız var seninle.
Değil mi? Bence de.
Yardımcı olabilir miyim hanımefendi?
İyi günler. Ee, Jale Hanım'a bakmıştım ama.
Ben sizi götüreyim Jale Hanım, buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.